Merhabalar değerli kitap severler. Bugün sizi yepyeni bir alanla, yepyeni bir kitapla tanıştırmak istiyorum. Profesör Doktor Ahmet Aydın ve uzman doktor Cem Kınacı'nın birlikte hazırlamış oldukları Otizme Çözüm Var. Adım adım otizmden korunma ve kurtulma rehberi olarak kendisini tanıtan kitap, otizmin insan vücudundaki, insan fizyolojisindeki nedenlerini sorgulayarak, nedenlerini araştırarak başlıyor. Yazarlarımızdan bir tanesi Cem Kınacı'nın kendi çocuğu da otizmli olduğu için çok fazlasıyla derinlikli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık iki yüz yetmiş sayfalık kitabımızda özellikle de bir annenin kendilerine aktarmış olduğu bir sitemle başlıyor. Otizmin sınıflandırılmasıyla ilgili olarak tanımlamalardan sonra, uluslararası düzeydeki şu andaki tanımlamalardan sonra annemizin şu haklı eleştirisini aktarıyor. Bence uzmanlar sınıflamaya bu kadar zaman ve para harcayacaklarına, kafa yoracaklarına ve kitaplar yazacaklarına, enerjilerini bu sorunları yaşayan insanların beyinlerindeki sorunun kaynağını bulmaya ve gidermeye harcasalardı daha hayırlı bir iş yapmış olurlardı diyor annemiz. Bu cümlenin ışığı altında uzun uzun yazarlarımız otizmin özelliklerini nasıl ayırt edileceğini, hangi aylarda ne gibi davranışlar sergileyen çocuğumuzda otizmi aramamız gerektiğini, bunun kökenlerini, otizmin nedenlerini, özellikle yediğimiz, içtiğimiz, yaşadığımız, kullandığımız eşyaların tamamında madde madde bu eşyalardaki maddelere kadar uzun uzun anlatarak nedenlerini çok güzel bir şekilde araştırmışlar ve ifade etmişler. Çok bilimsel formda zaten kendisini kanıtlamış bir insandır Profesör Doktor Ahmet Aydın ve kendisi bağırsak üzerine, bağırsak florası üzerine çalışmalarıyla tanınmaktadır. Otizmi de zaten ikinci beynimiz olan bağırsak florası üzerinden tanımlıyor. Bağırsak floramızın bozulması ve bu bozulmanın sonucunda insan beyninde yaşanan süreçleri anlatarak otizme adım adım ve otistik çocukların neden bu kadar mide bağırsak sorunları ve metabolik problemler yaşadıklarını uzun uzun anlatarak ifade ediyor. Ayrıca diğer hastalıklarla olan bağlantısına da değiniyor. Otizmle beraber alerjik pek çok rahatsızlık, epilepsi gibi rahatsızlıklar, vitamin problemleri, vücuda emilim anlamında birçok vitaminin ve enzimin problemli olduğu, bütün bunlar uzun uzun detaylı bir şekilde anlatılıyor. D vitamini eksikliği üzerinde özellikle duruluyor. Ülkemizde de D vitamini anlamında güneş ışığından çok fazla faydalanmamıza rağmen bağırsak floramızın bozukluğundan dolayı bu emilimin gerçekleşmeyerek vücudumuzda pek çok hasar bıraktığını, otizmle pek çok ama pek çok konunun bağlantısını yazarımız, daha doğrusu yazarlarımız uzun uzun bir şekilde ele aldıktan sonra Otizme acaba ne gibi bir çözüm üretebiliriz sorusunu sorarak ve yaptıkları araştırmalar sonucunda bulunan yöntemler, bu yöntemlerin etkileri, bu araştırmaların etkileri ve faydaları üzerinde ve düzeltmeler üzerinde uzun uzun duruyor. Ve kendisi zaten otizme biyomedikal tedavi gözüyle bakıyor ve bu süreçte öncelikli olarak fiziksel olarak problemlerin, fizyolojik olarak problemlerin giderilmesi gerektiğini söylüyor. Bu tedavide de üç ana prensibi esas alıyor. Önce vücuttaki eksikleri tamamlamamız lazım diyor. Çünkü o eksiklikler olduğu sürece vücuttaki problemler aynı şekilde devam edecektir diyor. Vücuda zarar veren toksin maddeler olabilir, daha farklı kimya, kimyevi maddeler olabilir. <coughs> Bunların uzaklaştırılması gerektiğini söylüyor. Ve böylelikle kısır döngüyü kırarak tedaviye devam edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Daha alt basamaklara indiğimizde de diyet, özellikle kazeinsiz ve glutensiz diyeti tavsiye ediyor. Gastrointestinal sorunların giderilmesi, eksik olan vitamin, mineral, amino asit ve enzimlerin yerine konulması, ağır metallerin temizlenmesi ve toksik çevresel faktörlerden korunma, hiperbarik oksijen tedavisi ile enflamasyonun azaltılması, özel eğitim ve ilaçlar şeklinde bu biyomedikal tedaviyi bu şekilde tamamladığını ifade ediyor ve daha sonrasında da bu yöntemleri uzun uzun nasıl yapıldığını kitabımızda bulabilirsiniz. Yine otizmle ilgili olarak Yunus terapisinden tutun da hidroterapiye kadar, eğitime kadar, psikolojik desteğe kadar neler yapılması gerektiği, refleksoloji gibi otizme alternatif bir takım tedaviler var. Davranış terapisi olan A B A terapisi, konuşma terapisi, uğraşı terapileri ve özel eğitim özellikle bunlara tek tek değinilmiş. Otizmle ilgili şu anda yapılan ne varsa bütün bunlara da aynı şekilde değinildiğini ifade ediyoruz. Ve çok tartışmalı olan konu aşı ve otizm üzerine yine güzel bir çalışma kendisi ifade etmiş. Aşının içerikleriyle ilgili ve bunların hepsinin kaynakları bilimsel uluslararası platformdaki makalelerle de desteklenerek çok güzel bir şekilde anlatılmış. Ve otizmliler için de diyet listesi sunularak nasıl bir beslenme şekli yaşamaları gerektiği, ki bu beslenme şeklini ben okuduğumda aslında hepimizin dikkat etmesi gereken, özellikle şu içinde bulunduğumuz zaman dilimi içerisinde yediğimiz içtiğimiz her şeyin içerisinde kimyevi maddelerin olduğunu da düşünürsek aslında hepimizin bu şekilde beslenmesinde hiçbir sakınca olmadığını, otizme özel değil aslında genel olarak bizim de bunlara çok dikkat ederek yaşamamız gerektiğini anlamış bulunuyorum. Özellikle de otizmin bu kadar salgın olurcasına yaygınlaşmasını kesinlikle genetik faktörlerde değil, tamamıyla Yediğimiz, içtiğimiz özellikle toksin maddeler, maddelerden dolayı bağırsaklarımızda meydana gelen bu deformasyonla bağlantılı olduğunu ifade ediyor. Şu an buna teori gözüyle bakılsa da ikinci olarak kabul edilmiş olan bağırsaklarımızda yaşanan sorunların pek çok hastalığın sebebi olduğunu ta kadim dönemlerden bu yana aslında söylene gelen bir kadim bilgi olarak zaten yaşantımızda vardır. Ve yazarımız ömrü boyunca bu mücadelesini vermiş ve otizme olan merakını, otizmle ilgili çözüm arayışını devam ettirmiştir. Kendisini sevgiyle yad ediyoruz. Kendisine olan sevgimizi, hayranlığımızı bir kez daha, bir kez daha ifade ediyoruz. Ve bu kitap özellikle otizmi olan bireylerden de öte aile kurmayı düşünenler, bebek bekleyenler, küçük bebeği olanlar bu kitabı lütfen okusun diyoruz ve çocuğuyla ilgili, bebeğinin sağlığıyla ilgili, geleceğiyle ilgili ona çok güzel fikirler verebileceğini umuyoruz. Bunun da şu anda salgın hastalık gibi otizmin yayılmasının nedeni hepimiziz diyor. Yani dünyayı kirletenler, dünyayı temizleyelim, dışımızı temizleyelim, içimizi temizleyelim diyerek de sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın sevgili kitap severler.